Ülkemizin dört bir yanı cennet. Bunu anlamıyorlar. Bunu insanlara anlatamıyoruz. Bak şu güzelliği başka bir yerde bulamazsın ya. Gönder.
Bu güzel doğayı Almanya'da bulabiliyor musun?
Yok. Güzel bir kilisenin içerisindeyiz. İnsan tek bir şey arıyor. Herhangi bir Türkçe bir yazı yok. Efendime söyleyeyim, Ayşe seni seviyorum ya da Murat buradaydı falan gibisinden. Bu eksikliği giderelim Umut'cum. Bunu şey yapalım, halledelim.
Alman kadınları Türk erkeklerinden hoşlanıyor mu? En merak ettiğimiz sorulardan bir tanesi.
Baba hoşlanıyorlarsa benden de hoşlanmıyorlar sanırım yani. <laughs> İş yerinde yeni bir tane şey vardı. Siyahi çocuk vardı. Dedim nerelisin? Böyle bir il, ülke ismi söyledi, tamam mı? Dedim nere? Afrika'da değil mi dedim. Aa bravo, çok güzel tahmin dedi. <laughs> Hani Asya'da olacak halde bir bak bakayım var, herif simsiyah yani. <laughs> Baba sen ne rahat, çok rahatsız edici bir adamsın ya.
Arkadaşlar merhaba. Bugün değerli dostum Ahmet Enes Koçak var yanımda.
Merhaba.
Bugün Almanya'yı konuşacağız. Almanya'ya nasıl gidileceğini konuşacağız. Ben uzun yıllardır kardeşimi tanıyorum. Ee, en büyük hayallerinden bir tanesi yurt dışına çıkmaktı ve çıktı. Ve bunun nasıl yaptığını anlatacak bize.
Evet.
Nasıl yaptın? <clears throat> Nasıl Almanya'ya kapak attın diyelim.
Almanya'ya tam kapağı da atamadım. Ama şöyle, ben Hacettepe'de okuyorum. Almanca tercümanlık okuyordum. Ee, bu depremden sonra okullar tatil edilince işte evdeydik. Ee, sonra benim sınıf arkadaşım bana bir mesaj attı. Dedi işte bir tane acenta var. Yazın üç aylığına öğrencileri çalışmaya gönderiyor dedi.
Acente yoluyla.
Aynen, acenta yoluyla üç aylığına Almanya'ya gittim. Havalimanı, Münih Havalimanı'nda çalış, çalıştım. Ee, ondan sonra da ya çok aslında şans ve istisnai bir durum oldu benimki. Ve işte ondan sonra o üç aylık süreçten sonra da global anlaşma diye bir şey var. Havalimanları çalışanlar için Türkiye ile Almanya arasında bir anlaşma var.
Güzel.
Onun sayesinde de aynen ucuz işçi için ee, öyle bir de uzatma imkanımız oldu.
Ucuz işçi için herhalde.
İş yeri bize dedi ki burada daha fazla çalışmak ister misin? Biz de dedik baba başımızla beraber yani şu anda yani.
Neden olmasın?
Ondan sonra hemen başlayayım ben yani.
Hemen şimdi mi başlıyoruz?
Hani <laughs> şu an <laughs> pasaportu yırtayım başlayayım. O şekilde başladık. Ondan sonra da süreç bir daha uzadı. Ee, şu anda işte Mart ayında geçen bu e, yeni bir yasa var. Adını tam bilmiyorum. Onun sayesinde şu an bir, tekrardan vizeye başvurdum. Bir daha gideceğim inşallah.
İnşallah.
Bakalım.
Peki bu süreçte neler iste- istiyorlar? O acenta senden ne istiyor? Ne kadar para harcadın? Bu da önemli yani.
Ya fiyatlar değişti bildiğim kadarıyla da ben dört yüz elli euro falan harcamıştım.
Euro mu?
Ee, dört yüz elli euro.
Tamam.
Harcadım. Bu işte çalışma izni vesaire bütün belgeler için. Ee, ondan sonra da işte acenta,
Almanca istiyor mu? Ne seviyede?
hayır şöyle onu da iyi sordun. Her işi iş için sormuyor. Bu arada bu hani sadece havalimanında çalışanlar için değil, bin bir tane meslek var. Fabrikada da çalışabilirsiniz. Çöp toplayanı da var falan filan. Bazıları sadece İngilizce. Bazı işler sadece İngilizce istiyor. Bazıları Almanca istiyor. Bizim e, havalimanında çalışmamı sağlayan şey de Almancamın olmasıydı zaten.
He.
Almancası olmayan arkadaşlarla da tanıştık. Onlar da işte şey fabrikalarda falan çalışıyorlardı.
Güzel.
Aynen. Yani üç aylık bir deneyim için o e, acentaya şeyini diyorum. Gayet güzeldi. Yani dört yüz euroya, dört yüz elli euroya e, şey üç ay Avrupa'da çalıştık ve gezme imkanımız da oldu.
Kaç ülke gezdin?
Keyifliydi. Ya şu an yedi ülke gezdim sanırım toplam.
Sanırım.
Sanırım.
<laughs> Güzel.
Aynen. <laughs>
Güzel yani. Avrupa bizden sorulur falan yani.
Ya daha o kadar değil de yani gezilecek çoğu yeri gezdim. Bir işte Fransa ile Hollanda kaldı benim listedeki.
Güzel. Bir dahaki gittiğinde.
Onun dışındaki bir dahaki gittiğimde de artık oraları gezerim yani.
Peki şu an Kızılçukur'dayız.
Evet.
Doğa yani en güzel yerlerden bir tanesi Kapadokya'da.
Şöyle bizden pek gözükmüyor ama
Yani evet. <laughs> Şuradan şuradan. Almanya'da bu doğal güzellik var mı? Yoksa şehir güzelliği, mimari güzellik mi sadece?
yani şöyle baba, bu zaten dünyada çok şeyi olan bir şey değil.
İstisnai bir yer değil mi?
Örneği olan bir yer değil yani.
<laughs> Doğru diyorsun.
Bildiğim kadarıyla en azından. O yüzden böyle bir şey bulamazsın. Ama harbiden şeye çok şaşırıyorsun. Yani bütün Avrupa için konuşabilirim. Her taraf çok yeşillik baba. Orman yani kayılı. Nehir.
Ülke orman diyorsun ha?
Tabii. Yani her şehirden paso bir nehir, bir su geçiyor yani, anladın mı? Hani bizim buralarda özellikle İç Anadolu'da göremediğimiz bir şey.
<laughs> Su, nehir.
Su, nehir. O da
Peki Avrupa'da yediğin en güzel yemek neydi?
Avrupa'da yediğim en güzel yemek.
Ve neredeydi ve neydi?
Aa, baba o kadar ekstrem şeyler yemedik ya. Harbiden bunu
Ne o para biriktireceğiz de makarna mı yedin sürekli?
ya yok, hep bilindik şeyler ya. Çok döner yedik mesela, anladın mı? Hani çok döner yedik.
Ee,
Ya onun dışında aa mesela şey yemiştik, şu an hatırladım. Budapeşte'de de böyle pişi e, pişi olur ya bizde.
hmm, evet.
Onu böyle üstüne yoğurt ve kaşar falan sürüyor. Kahvaltılık böyle bir şeyler vardı. Çok güzeldi.
Güzel.
Onun dışında Roma'da tiramisu yemiştim. Baya güzeldi.
Roma'da tiramisu.
Roma'da tiramisu yiyeceksin. Onun dışında öyle aman aman bir yemek şeyi aklımda kalmamış ya. Çok şey yedik. Döner harbiden çok abandık. Ne bileyim artık ama ama şöyle bir şey var herhalde.
Ya oğlum <laughs> o kadar Avrupa'dasın.
Oraya gidince harbiden böyle bir bilindik, aynen tanıdık şeyler.
Kendi damak tadını arıyorsun değil mi?
Çünkü bir şinitzel yiyorsun, iki şinitzel yiyorsun. Ondan sonra artık gına geliyor.
Boz.
Diyorsun ki baba hani böyle ta güzel bir şeyler yemek istiyorsun.
Peki Almanya'nın şimdi ekonomik durumunu sormayacağım da. Ya yaşam standartları diyelim. yedi tane de ülke gezmişsin.
Aa, yaşam standartı. Ya bu arada Avrupa'da yaşanacak tek şehir bence Almanya ya.
Genel olarak
Yani onun dışında diğer yerlerde yaşanmaz.
neden?
Hani yaşam açısından baktığın zaman hani böyle aile kuracağın bir yer olarak bir tek Almanya vardır. Diğer yerlerdeki daha kaotik geliyor bana ya Almanya'dan. Hani Türkiye'ye kıyasla yine çok iyi de Almanya'ya kıyasla baba yani İspanya, İtalya işte ne bileyim ya da Doğu Avrupa'ya gittim mi Prag aşırı kaotik yani.
Çok kaotik diyorsun.
Hani belli bir stabil şeyi yok. Almanya'nın belli baba stabil bir yaşamı var.
<laughs> Belli baba.
Ha, atmaz kokmaz. Yılda bir tatilini yaparsın. iki üç ülkeye gidersin. Güzel bir maaşın olur. Okey yani aynen.
Güzel bu arada. Okey.
Baba güzel olmasa niye gideyim yani hani.
Ben Türkiye'de Türkiye'de yaşasam, yani böyle bir şey yaşasam Türkiye'de okey.
Aynen Türkiye'de. Türkiye'de de bu arada aynen dediğin gibi.
Peki sen mülteci konumunda mısın?
Yok baba. Yo.
Yo, ne alakası var?
Ne alakası var şimdi?
Ya hayır, mül- hayır mülteci derken ikinci sınıf va- vatandaş olarak mı gözüküyorsun yoksa Almanya ırkçılık yapmadan yani sen evet sen insansın deyip sadece kişiliğine e, yeterliliğine mi bakıyor senin?
Mülteci olsam gelemem buraya yani. <laughs> Ha, güzel. Ya şöyle şimdi çalıştığım için çok fazla dışarıda böyle sosyolog gibi insanlardan şey alamıyorum.
He.
Hani ne düşünüyorsun bu hakkında falan gibi bir <laughs> sokak röportajı yapamıyorum ama ha yarın da işte olacağım ve altı gün işteyim yani.
Dün işteydim, bugün de işteyim, yarın da işte olacağım.
Ama şöyle bir durum var. Yani iş yerindeki insanlar sana harbiden orada bir şey var. Bir komünite oluyorsun anladın mı? İş yerindeki insanlarla. Onlar sana farklı bir gözle bakmıyor. Onlar harbiden sana hani böyle kardeşim, biraderim hani Kollege diye bir laf var. Mesela Türkçe'de olmayan bir iş laf yani iş arkadaşı. Hani bu mesela Kollege e, Türkiye Türkçe'de olmadığı için yani iş arkadaşı deniyor ama aslında asla böyle bir kelime kullanılmaz ya Türkçe'de.
Evet.
Orada kullanılıyor mesela ve bu harbiden bir anlam ifade ediyor. Kollege dediğin adam yani işte beraber çalıştığın, beraber ter döktüğün, hani birbirine bir dayanışma gibi bir durum oluyor.
Maneviyatı yaşıyorsun yani Almanya'da.
Hani bir aynen bir maneviyat hani bir işçi kardeşim gibi bir şey oluyorsun oradaki insanlarla.
Şu kardeşim.
Yani hiçbir insanla iş yerindeki işte sen Türksün, siktir git, işte sen şöyle adamsın, işte git barbar öyle bir şey yaşamadım yani.
Öyle bir şey yok diyorsun.
Yani ya sokaktaki insanlardan da öyle bir tepki görmedim. Hani bir şey sorduğumda, birisiyle bir şey konuştuğumda da hiç kimse bana e, pis Türk demedi yani.
Güzel.
Türk o git buradan.
Güzel. Ne bileyim bazıları şey diyor, ikinci sınıf insan muamelesi çok görüyoruz.
Ya bunu şey için söylüyorlar. Hani yükselmek istediğinde çok zorlanıyorsun diyorlar. Hani belli bir şirkette yükselmeye çalıştığında e, seni çok zorluyor diyorlar. Ama bilmiyorum.
Belli bir doğruluk payı var o zaman bu şeyde.
Ya olabilir ya. Bir de şöyle bir şey var. Oradaki Türkler bundan yakınıyor çok fazla. E şimdi Alman adama gidip ırkçılık var mı dediğinde de sana yok diyor anladın mı? Yani adam evet ırkçıyız demiyor.
<laughs> Ne diyecek abi? <laughs> Biz ırkçıyız diyeni görmedim daha ben.
Yani şimdi oradaki Almancıların lafına güvenecek olsak da Türkiye cennet.
Ya cennet olmadığının da farkındayız. O yüzden emin değilim ondan. Yani tam bilmiyorum. Harbiden öyle bir zorbalık var mı? Şey var mı? Ha, ama şöyle bir şey var. Bunu dava edebiliyorsun. Hani o da öyle de bir hakkın var. Yani ikinci sınıf vatandaş olsan onu yapamazsın sanırım. Yani bunlar bana ırkçılık yapıyor. Ben yükseleceğim yere yükseltmiyorlar.
Yani iş yerinde böyle bir şey yaşadığında dava hakkın var.
Tabii tabii. Ya geçen mesela iş yerinde bizim havalimanında şöyle bir olay oldu. İki tane, üç tane Sırp, üç tane Sırp düşün. İkisi Hristiyan, bir tanesi Müslüman. Bunlar tartışıyorlar. Ee, Müslüman diyor ki şefe, bunlar diyor benim Allah'ıma küfretti, dinime küfretti diyorlar.
Evet.
Ve iş yeri iki Sırp'ı, o Hristiyan olan Sırpları kovuyor işten.
Doğruluk payı var mıydı?
İşte o da belli değil. Yani adamın sözüne güvenerek yapıyorlar bunu ve hani o konuda hiçbir şey almıyorlar.
Müslümansa doğruyu söylüyordur da olabilir bak.
Ya ona pek o yalan da.
<laughs> Şaka yaptım.
O yalan da.
<laughs>
Adam hani o konuda hiç taviz vermiyorlar. Hani ırkçılık olsun, ayrımcılık olsun kesinlikle o konuda bir taviz göstermiyorlar iş yerlerinde.
Güzel bu. Gerçekten güzel.
Ya onun dışında ne diyeyim, eğlenceli baba ya.
Zevkli değil mi?
Bayağı zevkli. Ya bir ara şey oluyorsun.
Yani Almanya'da olmak falan.
Arabanın içinde bir tane Alman, bir Türk, bir Sırp böyle havalimanında çalışırken bir yere giderken hani şöyle bir farkındalık geliyor.
Ha.
Baba ben neredeyim? Hani daha iki sene önce Beytepe kampüsünde okey oynarken nereden nereye geldik?
<laughs> Ya şey olacak mı abi?
Ben ne yapıyorum şu an gibi düşünüyorum.
Hacettepe'ye geri dönecek misin peki?
Yok dönmem ya.
Kesin mi bu kafaya?
Ya keşke okulu en baştan sıkı tutsaydım dönerdim bu arada. Keşke tutsaydım. Ama şu an hep saldığım için.
Ama sen hep şeydin ya, Almanya'yı, Almancayı öğreneyim ve gideceğim ben zaten falan.
Evet. Öyle olduğum için eee
Ya aslında başarını, ya ulaştın, hedefine ulaştın sen şu an.
ha işte ama hedefine ulaştım ve orada bitmiyormuş ya olay. O çok tatsız oldu. Ha gittim.
Bir garanti almak.
Ha şey gibi o bekliyordum. Hani gittim tamam artık geldiniz mi? Hoş geldiniz. Buyurun bu sizin işte oturum kartınız.
<laughs> Tabii efendim.
Bu da işte on bin euro nakit elinize sayalım gibi. Öyle bir şey olmuyor baba. Adam orada da bir şeyler halletmen lazım. Yani hani bir şeyi başarıyorsun. O o kilidi açılınca başka şeylerin kilidi gözüküyor. Böyle kalıyorsun yolların önünde.
Kademeli kademeli gideceksin inşallah.
Aynen. O sıçırttı bizi bayağı.
Umuyorum.
Onun dışında
Veda şeyini yapsana.
evet veda.
Görüş. Güzeldi ya.
Keyifliydi.
Soru işaretleri biraz kalktı.
Aynen. Yani ha şöyle yani şöyle diyeyim, benim gittiğim yol çok eee, şey bir yol.
Az biraz yani. Bir umut oluyorsun insanlara.
İstisnai bir yol. Hani gitmek isteyenler şu an işte bu Mart'ta çıkan eee, Vasıflı göç yasası mı ne? Onu bir araştırsın. Orada e, vasıflı işlerde gitmeyi çok kolaylaştırdılar. Vasıfsız işlerde de işte bu de benim dediğim olay var. sekiz ay çalışıyorsun, dört ay tekrar Türkiye'ye dönüyorsun gibi. Böyle yeni yasalar çıktı. Onlar çok insanları rahatlatır. Yani gitmek isteyenlere işine yarayabilir. Onun dışında ya okulla gideceksin ya da bir işin olacak elinde ya da bir diploman olacak. O şekilde gidebilirsin. Onun dışında harbiden çok zor. Ee, Almanya'da yaşamak, kalmak ya da evlenebilirsin bu arada. O, en, en garantisi ya.
O en garantisi. Evlenin.
Ya onun da derdi ayrı işte. Ben daha orada evlenip gidip mutlu olan insan görmedim.
Evet.
O çok tatsız. Evlenmeyin. Bekar kalın. Ya da evlenin, bana ne amına.
Hadi gün doğumunu çek.
Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar?